Yo yo, ben çekeceğim. Siz yapacaksınız, ben güzel golü çekeceğim.
Hadi bakalım orta ayaklara. İşte bu. Yok yok.
Hadi biriniz bir estetik hareket yapın ya.
Geliyor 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 geliyor.
Oo, bu güzel. Bu güzel. Bunlar da yayınlanır. Bunlar da yayınlanır.
Hadi. Yap bakayım.
Çıksın oğlum kaleci. Hadi bir tane estetik gol atın ya. Bir estetik gol atın ya. Hadi kameram boşta kaldı be. Hadi Fatih bir estetik gol atın. Hadi şu bir estetik gol atın da şunu. Hadi şu bir estetik gol atın ya. Yapın şu estetik golü ya.
Hadi kaleci soğuk.
Serdar'ın hareketi Fatih Kortepe'ye bıraktı.